Merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival ikinci bölüme hoş geldiniz. Ben, ben video dışında böyle değişik bir ev yaptım. Evin içinde de bir ev, ev var. Yani çok değişik bir şey oldu. Ev içinde ev. Buraya giriyorsunuz, buradan alta giriyorsunuz. Tabii ki de iki bin on beş çocuk base yapmadım. Böyle bir şey yaptım. Neyse. Allah. Işık vuruyor, oyunu göremiyorum ya. Perdem yırtık zaten. Neyse. Ben yeni mod yüklediğim için bunu var ben. Bu var bende. Şimdi ben gidip bununla ilgili yer yapacağım. Şey yapacağım. Mızrak yap. Ben bu bir tane şey yapacağım. Heh, konuşamıyorum işte. Ben de hatta yirmi üç tane lava la lava çe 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 chickens tavuğu var. Hmm, bunu yapalım. Son bir çubuk lazım. Bir çubuk. Bir çubuk. Yapalım o zaman. Oha, bunu bile yapabiliyoruz. Bunu bile yapabiliyoruz. Neyse, bize ilkten bir tahta yapalım. Görünüşü biraz farklı. Bunun amacı çok değişik değil. Bunu tüccarın üstünde deneyeceğim. Oha lan. Tek atmadı ama tahta olduğu için güçlü olabilir bu. Bak ben buraya video dışında ne kasıldım, elmas bile. Mineshaft'e gittim ben. Tam burada biliyor musunuz maden? Tam burada. Ama gitseniz naneyi yiyebileceğiniz maden. O yüzden yeni maden arayacağım.
Anam. Allahu Ekber. Ne yapacağım ben? Hayatta kalmada kalacağım ve öleceğim. Hangi? Ha. Ama haksızlık bu ya. Öl ya. Bu böyle. Aslında kendime bir kova, su kovası alıp gidersem çok daha iyi olacak. Böyle önceki karakterimi çok beğenmedim. O yüzden bunu yapmıştım. İsmini takmayın kafayı da. Böyle bir şey. Kafası neye gözükmüyor. Demir zırh bastım. O kadar dar demirim vardı ki. Çok hızlı bitiyor lan. Bu iki dakikada biter bu odun spear. Ben he su kovası almaya gidiyorum. Yapmaya. Suyu oradan alacağız da tabii. Bunu ilk. Demirim yok. He şuradaydı. Bunda mıydı? Hmm, demirim yok. Neyse bir kalkanımızı takalım aşağıya. Merdiven glaç atarak giderim. Merdiven glaç atayım. Oyundaki en iyi şey. En zor şey. Tam buradaydı. Ben atacağım şimdi değil. Bu sefer gerçek. Sadece envanter koru var bunda. Başka hiçbir şey yok. Hmm. Tekneyle aşağıya atlayacağım. Dur. Biraz daha kıralım. Biliyorsunuz bu taktiği artık. Sığamadım. Niye sığamadım?
Bu bu. Yok madene falan gitmem ben ya. Ne saçma iş kardeşim. Zaten gidemiyorsam niye yap? Bu videoda yapacağımız şeyi açıklayayım size bari. Bugün ada keşfedeceğiz. Yeni adalar falan, mushroom adası falan çıkarsa çok mutlu olurum. Videonun yeni kombini bu. Kombini diyor. En düşüncemiz bu. Lan gemi. Yeterince yemek memek aldım. Gidiyorum şimdi. Bu arada yeni videolarımız çok güzel olmaya başladı dersiniz. Bu bir seri olduğu için başlangıçların hepsine ördek resmi koymayabilirim. Ya da koyabilirim. Kafanız onda kalmasın. Ada keşfedin. Ben burada önceden bir ada keşfetmeye çalıştığım için bazı ada alanları biliyorum. O konuda kızmayın bana şimdi. Adalarda da çok beğenen güzel şeyler yoktu. Varek niye alıyorum ben envanterime? Bir envanter temizliği yapabiliriz. Barut. But. Hah, gidebiliriz. Böyle kalırken çok havalı gözüküyorum bile. O kadar iyi ki. Anlatmaya gerek yok yani. Çünkü akşam oluyor. En azından ölmem. Aşağıda boğulmuş var ama bana saldıramıyorlar. Bu arada bu gerçek Minecraft he. Yanlış anlamayın. Paralı Minecraft'ın ta kendisi ama benim ben malım yani ne olurum yanlışlıkla önceki hesabım çok daha iyiyse o hesabı değiştirdim yanlışlıkla bu hesaba geçtim. Ama gerçekten ben bunu bilerek yapmadım.
Bu ne? Abi çok korkuyorum. Sabah giderim anca ben oraya. Yalnız ben bu komutu kullanıp aşağı inmem. Hmm. Ben burası Stronghold mu? Bir dakika, burası Stronghold mu? Ha bu ne ya ya? Ha, ne yapacağım? Alayım şu tuğlaları. Vallahi böyle bir şey ben hiç görmemiştim. O da şunun yanında da bir şey var onun. Lan! Öleceğim. Ha, deniz ışığı olduğu için ben çok fena görüyordum. Hadi ölmedim. Hı. En azından evim için iki tane süs buldum. Bunu yapardım da. Yerini bile yapamazdım. Ben mesela buralara geldim ama o alttaki şeyi hiç görmedim gerçekten. Ha bak burayı da ben yaptım. Burada değil. Ben buralara gelmiştim. Varayın üstüne blok koyulabildiği için ben de böyle platform yaptım. Ev için değil öyle süs olsun diye yapmıştım. Önümü kaybetmeyeyim diye. Geri git, geri git. Geri dön, geri dön.
Oha, ben videoyu bitirmem gerek. Arkadaşlar bu geziyi devam ettireceğiz. Bıya bıya. Ama bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.